Bugün İslam aleminin başındaki en büyük belalardan, musibetlerden bir tanesi de tekfircilik hastalığıdır. Bunu söylerken tekfir evet bir akide meselesidir, dini bir hükümdür ama bunun ehli var. Bunu alimler yapacak, mütehassıs olan insanlar yapacak. Bu kadilerin yeri geldiğinde işidir. Sokağa dökülmüş vaziyette insanlara, gençlere özellikle bu ruh aşılanıyor. Bir A dört kağıdı kadar etmeyecek olan bir malumat dizisiyle bunu belli sohbetlerde öğreniyorlar. Aşılanıyor. Ondan sonra görmüş olduğu kişiyi sen bu ayeti kabul etmiyorsun düşüncesiyle hemen tekfir ediyor. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İmam Buhari'nin nakletmiş olduğu bir rivayette ve men kazefe mu'minen bil kufr fehuve kekatlihi. Kim bir mümini küfürle itham ederse o onu öldürmek gibidir buyuruyor. Bakın, öldürmeye eş değer olan bir vebalden, bir sorumluluktan bahsediyoruz. Onun için akide ulemamız, büyük imamlarımız bu zeminde parmaklarının ucuyla yürümüşler.